Soru kalıbımıza bakalım. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır? Yürürken yol boyunca uzanan karmaşık fundalıklar içini sıkabilir. Özellikle uzunca yürürsen ama bisikletteysen kuş bakışı bir düzen kazanır fundalıklar. Ötelerdeki taş meşeleri, zeytinler, zakkumlar anlamlı bir dizidir artık. Yukarılara dik dik uzanan çamları, aşağılara tatlı tatlı inen ceviz ağaçlarını açık seçik görürsün tuhaf ayrıntılarıyla. Şu Mersin ne korkunç meydan okuyor uçuruma. Anlaşılan bol bol koca yemiş yiyeceğiz sonbaharda. Şu incirin ne eğri büğrü gövdesi var öyle. Bisiklettesin ama adım başına bir durup ayrı ayrı inceleyemezsin. Bisiklet, yaşam, geldin geçiyorsun işte. Öyleyse daha çok sevmek, daha çok tat almak gerek demiş ve çevresini tasvir etmiştir diyoruz. Baktığımızda sorumuza hangisi ağır basmaktadır diye sormuştu. Cevap şıklarına baktığımızda tasvir deyince aklımıza ilk gelen betimleyici anlatımdır. Cevabımız E seçeneği. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. Bu parçaya göre bisikletin insanoğluna öğüdü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Parçamıza dönelim. Bisiklet, yaşam, geldin geçiyorsun işte. Öyleyse daha çok sevmek, daha çok tat almak gerek demiş, insanoğluna öğüdünü vermiştir. Cevap şıklarını incelediğimizde ise en uygun olan iyi yaşamak için acele et ve şunu bil ki her gün başlı başına bir hayattır diyoruz. Cevabımız E seçeneği. Bu parçaya göre üç yazarın kesişim noktası nedir diye sormuş. Parçamızı incelediğimizde görüyoruz ki ama her üç yazarı okuduğumuzda da insana dair bir meseleyi içtenlikle araştırdıklarını, yazdıkları karakterleri kendi içlerinden çekip çıkarmış olduklarını görürüz demiş. Cevap şıklarında da böyle bir söylem arıyoruz. İnsana dair sorunları samimiyetle araştırıp yazdıkları karakterleri kendi içlerinden çekip çıkartmaları kesişim noktalarıdır. Cevabımız B seçeneği.
Bu parçaya en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? İşte yaşamımda ne olursa olsun hiç değişmeyecek olan sonsuz bir öğrenme arzusu. Varlığımın her zerresi yakıcı bir öğrenme tutkusu ile yanıp tutuşuyor. İşin garip tarafı öğrendiğim şeyin ne olduğu çok da önemli değil. Yeter ki yeni bir şey olsun. Öyle ki her Öyle ki bir günüm bile yeni bir şeyle tanışmadan geçerse kendimi kötü ve o günü harcanmış hissediyorum demiş. Parçanın başlığı öğrenme arzusu olmalı çünkü öğrenme arzusu içinde yanıp tutuşmak.